35 yıllık gazeteciyim. Türkçenin dışında Fransızca ve İngilizceyi anlayabiliyorum, konuşabiliyorum, yazabiliyorum. Ama kendi ana dilim olan Lazca'yı bilmiyorum. Birkaç kelimeden ibaret bir Lazca bilgim var. Bu da benim hayattaki en büyük ukdelerimden birisi. Bu nedenle 35 yıllık gazetecilik hayatımdan kesitleri aktarmayı hedeflediğim bu podcast dizisinin başlığını Gomaşinen olarak seçtim. Yani hatırlıyorum. Merhaba, iyi günler. Gomaşinen'in 50. bölümünde Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ı işgalinin hemen arifesinde Irak'ta daha doğrusu Bağdat'ta yaşadıklarımı anlatmak istiyorum. E, açık söylemek gerekirse e, bu olayla ilgili hafızam çok kötü. Bunu anlatmak istiyordum ama birçok şey hafızamda silinmişti. Ama bereket benden daha genç ve hafızası taze olan fotoma bir arkadaşım Burak Kara ondan yardım istedim. O bana bayağı güzel notlar da geçti ve onun notlarını okuyunca hakikaten böyleydi dediğim çok olay oldu. Mesela bir mimandarımızın olduğunu, bunun bize verildiğini ve hep bizle beraber yanımızda olduğunu unutmuşum. Çünkü mimandar, sonra düşününce hatırladım, genellikle bizim çalışmamızı değil de çalışmamamızı sağlamaya çalışan bir arkadaştı. E, neyse, olay şu, Vatan Gazetesi'nde çalışıyorum, çalışıyoruz ve artık e, Irak'a geliyorum. 11 Eylül'ün ardından önce Afganistan'a gidilmişti. Daha sonra sıra Irak'a gidecekti, geliyordu. Irak işgal edilecekti. El-Kaide bahanesiyle ki sonradan anlaşıldı zaten. El-Kaide, Saddam Hüseyin bağlantısı iddialarının asılsız olduğu. Ama bir işgal olacağı belliydi. gazete gazetede bizi, Burak'la beni Irak'a yolladı izinler alındı Türkiye'den gittik. Bağdat Bağdat Havalimanı uçuşlara tam kapanmamıştı ama Türkiye'den direkt gidiş yoktu. Biz önce Amman'a, Ürdün'e gittik. Oradan e, geçtik e, Bağdat'a. E, 10 Şubat 2003 İstanbul Amman uçuşumuz. E, sonra bir e, ucuz bir otel bulmuştuk Amman'da. İki gece konakladık. Çünkü uçağımız 12 Şubat'taydı. Bağdat'a uçtuk. Amman'dan aklımda çok fazla bir şey kalmamış. Zaten orada sadece günleri geçirdik. En büyük heyecan tabii ki Irak'a gidişti. Bağdat'a varıştı. Ee, şunu e, Gitmeden önce Irak'la ilgili bir yıl bilgi toplamıştım. Bu bilgileri de hala öyledir herhalde. Ne zamandır bakmıyorum. CIA'nin Amerikan Merkez Haber Alma Teşkilatı'nın herkese açık internet sitesinde ülke bilgileri vardır. Yani nüfusundan tarım üretimine vesairesine kadar her türlü bilginin olduğu, siyasi partiler, şu bu, e, tarihi olan böyle bir e, bilgi notları vardır ülkelerle ilgili. Irak'la ilgili de oradan e, foto, e, print yapmıştım, çıkış almıştım. Onları bayağı bir okumuştum, notlar almıştım. Amman hava limanında hatırlıyorum. E, ne olur ne olmaz bunları bir şekilde bakarlar ve siyayı e, şeyi görürler ve anlatamam diye onların hepsini son dakika uçağa binmeden önce teker teker e, çöpe attığımı hatırlıyorum. Neyse Bağdat'a vardık. Bağdat'a vardığımızda bizi <laughs> gazeteci olduğumuzu tabii ki söyledik ve bizi çoğu bıyıklı, iri kıyım, yaşları 30'un üzerinde genellikle olan, e, üniformalı kişiler karşıladı. E, tabii kafamızda şöyle bir şey vardı. Hep böyle bir e, Saddam direnmekten bahsediyor. Çok büyük bir direniş olacak. E, saddam'ın bağlı Saddam'a bağlı insanlar var. E, bunlar son kanlarının son damlasına kadar direnecekler falan sert bir e, atmosferle karşılaşacağımızı düşünüyorduk ve havaalanı da bunun ilk başlangıcı olarak e, karşısında çıktı. E, hava limanında DAAN USA Carlos ABD yazısıyla karşılandık. Hepimiz bu bir bayrak bunun üzerinden basarak içeriye geçiyorsunuz pasaport kontrolüne. Bavullarımızı aldık ve hepimiz ekipmanlarla birlikte dedik dedik arandık. Bir ee, oydu telefonları vardı, bilgisayarlar. Bunların hepsinin seri numaralarını daha önceden vermiştik zaten Ankara'ya, Ankara'daki Büyükelçiliğe. Bunlar kontrol edildi vesaire. Oydu telefon ve uydu internet Irak'ta kullanımı yasak listesinde olduğu için mühürlendi. Ama daha sonra e, Burak, ben ayrıldıktan sonra ve işgal başladığı zaman... O mühürü açıp bunları kullanmış. Bizim o tarihte buna çok fazla ihtiyacımız olmamıştı. Ee, girdik ve bizi e, bir odaya aldılar. Sorgulayacaklar ve bizi sıkıştıracaklar diye bekliyorum. Hiç de öyle bir şey olmadı. Bütün hikaye açıkçası rüşvet yani bahşiş artık neyse bunu istediler. Yani, e, niye oradım, şaşırdım. Kafamdaki imajla daha ilk anda orada e, bunu görünce yani böyle kanının son damlasına kadar savaşacak milliyetçi Iraklılar beklerken böyle ne koparırsam kardır diye düşünen benim her birinin bir potansiyel direnişçi olarak gördüğüm insanlar bizden para koparmak istediler ve bir ölçüleri kopardılar. Daha sonra e, bize bir e, ertesi gün bir ö, otele yerleştik. Otel nispeten lüks bir oteldi. Koral Otel. Orada NTV'den Yusuf Yunus da vardı. Kameraman arkadaşı İlkerle beraber TRT ekibi de oradaydı. Başka yabancı e, ekipler de vardı tabii. Orada en büyük itibarı Amerikan televizyonları görüyordu. İşin acı tarafı da bu. Amerikan işgali beklenirken CNN başta olmak üzere Amerikan medyası bayağı bir ilgi görüyordu. Önce ilk iş olarak 13 Şubat'ta... ...Enformasyon Bakanlığı'na gittik. Basın kartlarımızı aldık her yerde. Onları takmak, boynumuzda sürekli olmak zorundaydı. Ve daha sonra gazetecilerin olduğu bir yerde... ...ve çadırların falan olduğu bir yerde... ...orada diğer gazetecilerle birlikte herkes... ...bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Ve bunlar genellikle... Bize verdiktir. genellikle değil hep öyle mimandarlarımızın yanında ve genellikle de resmi programları takip etmek şeklinde oluyordu. Yani bir yerde diyelim ki bazı Partisi'nin önde gelen isimleri bir açılış yapıyor ya da bir törende konuşuyor. Oraya gidiyorduk orada görüntü alıyorduk vesaire ee, böyle şeyler. Bu arada Türkiye'den canlı kalkanlar gelmişti. Ee, o, o günleri hatırlayanlar olacaktır. Bunlardan birisi şimdi bizde e, medyaskopta yorum da yapan ve adını koyalım da beraber de e, tartıştığımız Ayşe Çavdardı. Bir başkası e, Fatma Bostan ünsaldı. Kendisi AKP kurucusuydu. E, Fatma Bostan'ı biliyordum ama abisi Osman benim çok yakın arkadaşımdı. Orada bostanlı'da orada karşılaştık bir diğeri de Nil Demir kazık olması lazım soyadı Bir değişik bir dönemler o tarihte sosyal medya yoktu ama medyada çok öne çıkan bir e, kadındı e, O da bir şekilde oraya gelmişti onu da otelde gördüğümüzü hatırlıyorum ve burada e, haberler yapmaya çalıştık e, bekliyorduk açıkçası çok fazla, Haber yapma imkanı yoktu. Genellikle diğer gazetecilerden alıyorduk. Arada işte gittiğimiz yerlerde o protokolleri çekiyorduk vesaire yapıyorduk. E, açıkçası can sıkıcı bir işti ve çok tedirgin bir işti. Ben hiçbir zaman savaş muhabiri olmadım. Olmak da istemedim. Ama savaş muhabiri olan arkadaşlarıma hep e, takdir edelim bunun örnekleri vardır ki Burak bunlardan birisiydi. Zaten öyle anlaşmıştık. Ben belli bir süre kalacaktım. Burak kalıp dönecektim. Burak kalmaya devam edecekti ki nitekim kaldı o. 28 Mart'ta dönmüş. Yani bakarsak 10 Şubat, 28 Mart neredeyse iki ay geçirmiş. Benimki işte Şubat ayı bitmeden ben döndüm. Bir hafta 10 gün herhalde kaldım. Tam emin değilim çok sıkıcıydı ee, ama bir ülkenin ne hale geldiğini e, çok çıplak gözle gördüğümüz bir yerdi özellikle yabancı gazeteciler merkezinde işgal etmesi beklenen Batı ve ABD'nin oradaki orada bile belli bir ölçüde psikolojik tahakkümü çok şeyi anlatıyordu daha o sıralarda. Şiilik meselesi, El Kaide meselesi, şunlar bunlar çok fazla gündemde yoktu. Olay çok basit bir şekilde e, ABD ile, Oğul Bush ile Saddam arasındaki bir meseleydi. Her an olabilecek olan, gelmekte olan işgali beklemekti, savaşı beklemekti ve e, savaş başlayana kadar ki süre açıkçası çok can sıkıcıydı. Ben işte o can sıkıcı döneme denk geldim savaş başladıktan sonraki kısım sıkıcı olmayabilir ama çok ürkütücüydü herhalde. Orada olmadığıma da açıkçası e, minnettarım. Yani memnun kaldım, kalmak istemezdim ve e, kalmadım da zaten. Mesela nereleri gezdirdi bizi? Bir hastaneyi, okulları, petrol rafinerilerini, ilk Körfez Savaşı'nda vurulmuş bir sığınağı, camileri vesaire e, gezdik. Bizim istediğimiz şeyleri genellikle bakarız ederiz diye mimandar cevap verdi ama e, ya üstlerinin onay vermesi durumunda kabul ediyordu ya da e, şey yapıyordu. Geçiştiriyordu. Ama zaten haber yapılacak çok fazla bir şey yoktu. Çünkü olağanüstü bir hali vardı. Böyle gidip sokaklara karışıp halkla röportaj yapmak, her istediğin kapıyı çalmak Gazetecilerle Iraklı gazetecilerle konuşmak falan bu tür imkanlar yoktu. Belirli bir çizili alan içerisinde e, kalıyorduk. Yemek yemeye konsorsiyumdaki e, büyük açılıktaki e, personelin de gittiği bir restorana gidiyorduk. İçki de içiliyordu. Orada başka gazeteciler de vardı ve e, burada benim en çarpıcı savaş bahsediyoruz ama savaşı görememiş birisiyim. Ama o bekleme anının sıkıntısını yaşamış birisiyim. Ee, bana en acı gelen olay şu oldu. Şimdi bizde normal şartlarda öyle bir uygulaması vardı. Enformasyon Bakanlığı'nın her yabancı gazeteci kaldığı gün başına belli bir miktar para ödemek zorundaydı. Her neyse onların bize sunduğu ya da sunduğu söylenen hizmet karşılığı. Az buz bir para değildi. Ve ülkeyi terk etmeden önce o parayı ödediğinize dair bir belge almak zorundaydınız. Ve ben gitmeden önce o belgeyi almam gerekiyordu. Kaldığım günün karşılığında işte diyelim ki bin dolar vermem gerekiyordu. O arada tanıştığımız diğer yabancı gazetecilerin içerisinde o olaya, oraya çok vakıf olan e, insanlar vardı. İşte gideceğimi söyledim, belge alacağım falan. İşte ne yapacaksın, ne kadar vereceksin, işte para neyse vereceğim dedim. Olur mu öyle şey, sakın öyle bir şey yapma falan dediler. Anlamadım önce, gerçekten anlamadım. Dediler ki o kadar para verilir mi ya dedim. Bu işte kural bu, öyle yazıyor. İşte yönetmelikte böyle sen deli misin, aptal mısın falan dediler. E Kaç para vereceğim şimdi rakamları hatırlamıyorum ama bin ise 40 dolar. Yani bu kadar büyük fark. Nasıl olacak falan çok basit dediler. O imzayı verecek olan kişiye gideceksin. Gittik bir masada bir adam oturuyor. Hatta parmaklarında bir sorun vardı. Tırnakları mı yoktu böyle bir e, değişik bir şeydi. E, gittim ben dedim işte şey yapacağım e, ülkeyi terk ediyorum ne kadar kaldı? Şu kadar kaldı. İşte adam parayı söyledi. Ben dedim yok ya o kadar para vermem dedim. Çünkü biliyorum ne kadar vereceksin dedi. Ben söyledikleri parayı verdim. 40 dolar ya da 50 dolar her neyse. Adam önce itiraz eder gibi oldu. Ben dedim ya yok başka yok para bunda yok falan dedim. <laughs> Hala gözümün önündedir. O parayı aldı, çekmeceyi açtı, içine attı, damgayı vurdu, verdi. Yani devletini talep ettiği bin doları alabilir miydi? Aslında beni diğer gazeteciler, yabancı gazeteciler, batılı gazeteciler uyarmasaydı ben o parayı bir şekilde verecektim. Uyardılar, vermedim. O kişi de, işte rakamlar tekrar söylüyorum, bir aynı değil ama oran böyleydi gerçekten. Bin dolar yerine 40 dolara kabul etti. Bana o damgayı verdi. Ben de o parayı yani diğer kalan parayı kalacak olan arkadaşıma bıraktım. Burak'a bıraktım. Sonrasında tekrar uçağa biniyorum. Üzerimde çok çok az bir para kalmış. Çünkü hepsini Burak kalacağı için ve ihtiyacı olacağı için ve de ayrıca para göndermek zor olacağı için bütün paralar Burak'ta kaldı. Benim üzerimde ya hiç ya da bir yerden bir yere gidecek kadar para kaldı. Bu sefer Amman'a gideceğim ve Amman'dan direkt Türk Hava Yolları'yla döneceğim. Öyle bir şekilde gidiyorum. Havaalanına geldik. Bağdat'taki havaalanına. E, bavullar hani olur ya gösterirsiniz bavulunuzu ve bagajı alırlar. Bavulum orada duruyor. Bir tane genç bir adam var. Çocukla adam arası. Yaşı ufak Gösterdim hareket etmiyor. Gösterdim hareket etmiyor. Niye oradım? Şaşırdım. Ya işte bu falan diyorum. Bir de dil falan da bilmiyor tabii. Anladım ki para istiyor ve inanın üzerimde para yoktu. Yani e, orada ağlamam geldi. Yani açık söylüyorum ağlamam geldi. Niye oradım? Şaşırdım. Niye oradım? Şaşırdım. Ama ee, işte neyse sonuçta bir şekilde nasıl hallettim şu anda inanın hatırlamıyorum o anı çok iyi hatırlıyorum da gerisinin nasıl olduğunu hatırlamıyorum. Ondan sonra bindim uçağa e, Ürdün'e Amman'a gittim Ammandan Türkiye'ye dönerken de çok alakasız konuyla alakası yok ama e, orada e, tebliğ cemaatinden Türkiye'den. Ürdün'e tebliğe gitmiş. Yani nasıl oluyor? Bu tebliğ cemaati apayrı bir cemaat. Belki bir gomaşın hani onunla ilgili yapmakta da yarar var. Çünkü Pakistan'daki merkezlerine de gitmiştim. Pakistan anlatırken onu anlatmamıştım. Tebliğ cemaatinden insanlarla e, uçakta karşılaştım. Beni tanıyorlardı. Bayağı onlar değişik bir cemaattir. Onlarla bayağı bir sohbet ettik. Açıkçası Irak Irak'ın işgali falan çok da umurlarında değildi. Onlar zaten Müslüman olan bir ülkeye gidip orada İslam'ı tebliğ ediyorlardı. O da ilginç bir vakaydı. Ve ben oradan döndüm Türkiye'ye. Çok kırık döndüm açıkçası. Yani yola çıkıştaki düşüncelerimle, beklentilerimle orada yaşadıklarım arasında dağlar gibi fark vardı. Ondan sonra Irak'a Irak'ın Kuzeyine defalarca gittim. Çözüm süreci bağlamında Süleymaniye'ye, Erbil'e, Kandil'e birçok kere gittim. O ayrı ama Bağdat'a bir kere gittim. Günübirlik Ahmet Davutoğlu'nun Dışişleri Bakanı olduğunda bir ziyarette günübirlik gittim. O hala bir olağanüstü koşullar vardı. Özellikle El Kaide tabii işin ilginç tarafı bu. Olmayan El-Kaide için işgal edilen Irak'ta işgal nedeniyle yüzünden ya da sayesinde nasıl isterseniz isteyin, el Kaideyi yarattı Amerikalılar. Yani El-Kaide ilişkisi yoktu, işgal ettiler. Özellikle Saddam yandıları içerisinde. Yani ülkenin sayıca az olan ama iktidarı Saddam döneminde büyük ölçüde kontrol eden ama işgal sonrasında imtiyazlarını kaybeden Sünni Iraklılar, Araplar içerisinde çok güçlü bir El Kaide olayı çıktı ve sonra bu da üşide dönüştü. Bu da e, acayip bir olay olarak tarihe geçti. Orada e, gerçekten emperyalizmin nasıl bir şey olduğunu ve e, emperyalizmle mücadele iddiasındaki rejimlerin çok sağlam temelleri oturmadığı zaman, demokrasiden yoksun olduğu zaman, e, nasıl söyleyeyim, yozlaşmanın, yolsuzluğun egemen olduğu zaman nasıl ona karşı direnç gösteremediğine de bir ölçüde tanıklık ettim. Ben git oradayken savaş başlamamıştı ama benim orada tanık olduğum kadarıyla Irak'ın o savaşı kazanmasının imkanı yoktu. Amerika Birleşik Devletleri kazandı mı, onlar da kazanmadı olan bir ülkeyi oldu. Ve ben de bunun bir anına, bir kesitine, en önemli olmasa da arifesine tanıklık ettim. Umarım bir daha böyle bir e, tatsız bir tanıklık yaşamam. Evet, seveceklerim bu kadar. İyi günler.